Hoş geldiniz fırıldaklar. Mars'a gitmeden önce hepinizi bir takım testlerden geçirmek zorundayız. Özellikle şu soruyu soracağım. Aranızda dikkat eksikliği olan var mı?
Ne? Ne dediniz? Dinlemiyordum sizi.
Güzel. Başlayabiliriz o halde. Bu yerçekimsiz ortam simülatörü. Öncelikle bir kediye atıp bayağı bir güleceğiz.
Lan! Lan! Ne oluyor oğlum? Koşmam gerek ama koşamıyorum. Allah'ım çıldıracağım. Sikerim lan yer çekiminizi. İndirin lan beni.
Tamamdır. Şimdi ise hepinizi yerçekimsiz ortama alacağız. Ancak hepinizin elinde çalışır durumda elektrikli testere olacak. Ölmeden aşağı inen testi geçmiş olacak.
Ne?
Başla.
Herkes sakin oluyor. Kıpırdamasın kimse.
Ay Sabri, ben kayıyorum, duramıyorum. Ay.